Elbisesi güzel. Ben Ayşegül'e çok fazla yorum yapmak istemiyorum Öykü Hanım.
Neden?
Dün yaşadıklarımızdan dolayı, yani beni burada bir yalancı çıkarmadığı kaldı.
Şöyle söyleyeyim. Dün yaşadıklarımız zaten konuşuldu.
Ben puanımı vereceğim ve geçeceğim.
Doğru olan şeyler söylendi jüri tarafından ve haklı olduğum da kabul edildi. O yüzden de bunun üzerine çok konuşmak istemiyorum. Ben bir daha kimse için de bir şey bu var şu var diye getirmeyeceğim. Bu düne kadar da hiç yapmamıştım. Siz benimkini getirirsiniz, getirmezseniz hiç sorun yok. Yapabilirsiniz bu arada. Ama yok yani ben dün hani gerçekten artık bir sınıra gelmiştim. Ve gerçekten nasıl birincilik için yarışıyoruz, herkesin nasıl yarıştığının gözükmesini istedim. Çünkü biz o kadar kötü değiliz, kötü giyinmiyoruz. Siz de o kadar iyi değilsiniz. Size bunu söylemek istedim.
Ya siz, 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 siz kim ya bu siz, siz, siz habire?
İnsanlar da bunu görsün. Hı hı. Diğer arkadaşlarımız bak buradan Nadia da senin arkadaşın.
Ya konuşmayayım konuşmayayım diyorum da siz, siz.
O da sana bu uyarıyı yaptı.
Yeter artık ya.
Farkındasın değil mi? O da sana bu uyarıyı yaptı.
Allah Allah.
Yani bu aslında bu program için olması gereken bir konuşmaydı.
Tamam Ayşenur, tamam.
Bu bireysel değildi yani.
Ay Ayşegül, Ayşenur diyorum ya.
Bunu yanlış anlama. Diğer arkadaşlarımız da aynı şekilde.
Yeter ya.
Çünkü bu herkesin puanını etkileyen şeyler olduğu için ve gerçekten sonuç olarak bir final var ve herkes bir birincilik peşinde.
Çıkın artık.
Ne kadar uykusuz kalıyoruz, ne kadar maddi olarak gücümüz.
Adalet olsun diye değil mi?
Tabii ki de yani bunlar önemli arkadaşlar, lütfen.
Tamam, peki.